Bugün sizlerle beraber kinetik enerji ile ilgili bir deney videosu çekeceğiz. Kinetik enerji bildiğiniz üzere sürat ve kütleye bağlı. Biz de kütleye bağlı olduğunu sizlere bir kez daha göstereceğiz. Şimdi malzemelerimizi anlatıyorum deney için. Bir tane tahta rampa, bir tane oyuncak araba, bir koli bandı ve iki tane kağıt parçası. Şimdi şu malzemelerimizi kenara alıyoruz ve boş olan arabamızı şu rampadan aşağı bırakıyoruz. Geldiği noktayı şu kağıt parçasıyla unutmamak için işaretliyoruz. Ve daha sonra koli bandını arkasına yapıştırıyoruz. Ve arabamızı tekrardan bırakıyoruz. Şimdi geldiği noktayı yine işaretliyoruz. Ve arabamızı çektiğimizde araba boşken daha az mesafe, doluyken daha fazla mesafe aldığını görebilirsiniz. Biz koli bandıyla denedik. Siz daha fazla ağırlıklı şeylerle denerseniz daha büyük farklar görebilirsiniz.